Türkiye'deki ne bileyim işte asker kesimde rahmetli Talat Aydemir olsun. Benim o ailemde asker çok. Benim eniştem de albaydı. Dedem albay, özür dilerim, dedem albay, onun büyüğü paşa vesaire, böyle bir hep askeri gelenek içinde gelen. Babam
Maşallah yani asker var, prensesler var.
böyle, o eski Osmanlı böyle. Yani Osmanlı'da başka türlüsü mümkün değil. Osmanlı'nın önde gelen, ne diyelim, son dönem zengin ailelerinden birinin çocuğu iseniz eğer, bunlar kaçınılmaz yani. Asker de olmak zorunda ailenizde. Bahriyeli benim bütün ailem. Mesela babamın babası Abdullah Efendi, Enver Paşa ile beraber. Karadeniz'den ona o gittiği zaman vesaire onun bütün mali işlerini yönetmiş, takaları yönetmiş, asker getirmiş, götürmüş, kaçırmış. Çerkez olarak başka diğer bir tarafı Sapancalı Hakkı Bey. Bunlar büyük, o günlerin büyük, önemli insanları. Çeşitli biçimlerde, ailemde mesela işte o Hakkı dayı ve onun kardeşleri diye bakıldığı zaman idam edilmiş olan insanlar da var. Dolayısıyladır ki çok siyasi bir yapıdan gelen, çok siyasi bir aileden gelen olmaması gerekirken, yani her çocuk, her delikanlı kendi çocukluğunu yaşamalı veya çocukça olaylar yapabilmeli. Benim bir türlü böyle bir şansım olamadı pek. Yani çocukça bir işler yapayım şansım maalesef olamadı. Hep sorumluluk, hep boyumdan büyük görevler ve işlerle yaşadım. Ondan sonrasına bakıldığında İngiltere'de eğitim gördüm. Sonra Paris'e geldim, Sorbonne'da okudum. Demokratik Almanya'da bulundum. Sonra Sovyetler Birliği'nde de bulundum. Kafkasya bölgesinde de bulundum. 89'da beni çağırdılar. İsviçre'deydim ben. Orada benim büyük bir yayın evim ve galerim vardı. Modus Vivendi diye adı. Şimdi bu Modus Vivendi kelimesi duyulunca buradan bakın bir süre sonra Türkiye'de canım biz Modus Vivendi aslında biz yaptık onu diye gene 23 yaşında 25 yaşında birileri çıkabilir. Hiç şaşmayın <laughs> yani. Onun için oradan dediler ki bana Sovyetlerden, biz de işte Glasnost, Perestroika geçişi yapıyoruz. Açılma siyaseti izleyeceğiz. Sizin bu kurumun aynısını Moskova'da kurabilir miyiz dediler. Ben de izin verdim.
Onun üzerine Moskova'ya gittik. Dediler ki biz de sizi danışman olarak alalım. Yani Sovyet ressamlarını, sanatçılarını, felsefecilerini, müzisyenlerini Batı'ya tanıtmak açısından. Moskova'da da bir modus vivendi kurduk. Ve başına da o zamanlar Khrushchev'in damadı vardı. Onu getirdiler. Tutarlı bir adam değildi ama işte onu buldular, onu getirdiler. Sanat ve kültür, batıdaki sanat kültürü iyi kötü biliyor diye. Bir şey bildiği yoktu adamın ama onu getirdiler. Ve orada ilk defa Amerikalı ressamları Moskova'ya getirdim. Bu dünya tarihinde ilk defa oldu. Yani komünist bir Sovyetler Birliği, komünist bir sisteme Amerika'nın en avantgard, en çılgın ressamlarını getirerek bir büyük sergi açtım. O Ayasofya denen yerde. O kilisede yani. Müze haline getirdim. Ondan sonra burada o dünya basınında çok yer aldı. Tabii Türkiye'de hiç yer aldırtılmadı. Ben Türkiye'de basında kötü kişiyim. Kavgalıyım çoğuyla. Çoğunun cemazeyil evvel ve ahırını biliyorum.
Rahatsızlar.
Rahatsız oluyorlar. Yani ne bileyim şimdi bir Hürriyet gazetesi desen, hani ben isim vermekten çekinmediğim için, hani mesela bir Doğan Hızlan'ın orada benimle ilgili bir yazı çıkması falan mümkün değildir. Yani olamaz yani. 1970'te ben Cumhuriyet Gazetesi'nde yazıyordum o zaman. Böyle yani. Dolayısıyla bütün dünya basınının verdiği ve bir Türk yapıyor bu işi yani. Oradaki Moskova'daki ne kadar büyükelçi varsa adamlar şaşkınlığa uğradılar. Ya nasıl yaptınız bunu? Olacak iş değil. Amerikalı ressamları buraya getirdiniz falan diye. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde dostum Doktor Alev Coşkun var. O genel sekreterdi. Dedi ki ya işte biz de ne olur bize de bir sergi getirir misin falan. Bunları bir devlet parasıyla değil, kendi paramla yapıyorum yani. Ve o zamana kadar da Sovyetlerden çıkmış olan en büyük sergi, 374 tablodan oluşan bir sergiyi ve ressamları İstanbul'a getirdim. Onu da Cemal Reşit Rey,
Türkiye'de de böyle şeyler düşündünüz mü şey?
yok, Türkiye'de olmaz o işler. Türkiye'de yani ben hiç ilgili, ben Türkiye'de sadece gördüğünüz gibi yazı yazıyorum, televizyonda konuşuyorum, işte ara sıra da demeç vesaire veriyorum, kitap yazıyorum. Benim Türkiye'de yani özellikle altını çizmek istediğim belirli konular var. Onları konuşurum. Bunun da bilmediğim bir konuda da hiç bilgi göstermeye de kalkışmam. Dinlerim, öğrenmeye çalışırım. Ama Türkiye'de yaptığım iş belli benim. İşte belli konularda Türkiye toplumunu aydınlatabilmek, onlara hiç bilmedikleri bir dünya bulunduğunu, olayların perde arkasında bambaşka insanlar, kişiler, ilişkiler bulunduğunu, Anlatmak.
Bunları anlattığınız için de komplo teorisi kuruyorsunuz.
Öyle oluyor ama tabii daima başlangıç itibariyle hep komplo teorisi denir. Deniyor, ondan sonra yahu siz haklıymışsınız oluyor.
Peki siz kendinizi nasıl isimlendiriyorsunuz? Mesela araştırmacı mı, yazar mı veya bunun başka bir ismi var mı?
Hayır hayır, araştırmacı yazar diye uyduruk bir isim bulundu. Şimdi herkes araştırmacı yazar zaten. Yani araştırmacı olabilmek kolay değil.
Herkes sanatçı, herkes yazar.
Evet evet, herkes sanatçı, herkes yazar, herkes şarkı söyleyebiliyor, herkes film yapabiliyor. Yapıyorlarsa gayet iyi, kendilerine göre yani iyi. Ama yani araştırmacılık nedir sorusunun cevabı çok zor bir cevap. Benim yazdığım kitaplara da yer alan, kimsenin gözü korkmasın diye 8-10 sayfa dipnot var veya kaynaklar bölümü 10 sayfa tutuyor kitabın. Ama ben bunun tamamını koymuyorum. Çünkü bir endişem daha edindim, sonra edindim bunu. Nedir bu? Kaynakları veriyorsunuz. Bu defa da adamlar o kaynakları görmeden, okumadan alıyor, kendi kaynağıymış gibi kullanıyor. Ya kardeşim bunlar 1650 senesinin kaynakları. Nereden buldun bunları? Yani nerede sende var bunlar? Hangi üniversitede, nereden verdiler sana? Şimdi benim mesela kullandığım böyle birkaç tane var. İşte 1650, 1575 orijinal belge var. Hayret ediyor. Adam kendisi babasının malı gibi almış. Efendim işte bu belgede de haklı olarak böyle dendiği gibi diye başlıyor yazı yazmaya. Bu kadar fikir hırsızlığının yaşandığı bir ülke yani. Hiçbir saygı yok. Onlar da beni ilgilendirmiyor. Dediğim gibi ben artık belli bir yere gelmişim, yaşıma gelmişim. Yazdıklarım, çizdiklerim daha çok işte kim alır okursa alsın okusun, ne öğrenebiliyorsa öğrensin. Türkiye'nin gidişatında da bunu kendi hayatında ve memleketin hayatında kullanabileceği kadar kullansın. Onun dışında hiç ilgilenmiyorum. Bakın bugün burada bu röportajı yapıyoruz. Ben yarın Portekiz'e gidiyorum. Özel bir araştırma ve incelemede eksik olan bazı belgeler var. Şimdi gidip Portekiz'den getireceğim ben onları. Getireceğim, kitapta yer alacak. Yeni çıkacak olan bir kitabım var. O kitapta yer alacak. Yoksul Tanrı diye bir kitap. Yani zamanında böyle işte ilah kabul edilen bir kişi var Anadolu'da. Sonra adamın hayatını çalmışlar, bunu İncil'e koymuşlar. Yani bu kadar önemli. Bu belgeleri getireceğim. Kitap yayınlanacak, aradan biraz geçecek.
Birileri alacak.
Gene birileri başlayacaklar. Efendim işte zaten bu belgede de aynen böyle diyor. Biz de bu belgeyi gittik getirdik diye anlatmaya başlayacaklar. Artık umurumda da değil.
Yani siz belli insanlara çalışmış oluyorsunuz.
Çünkü evet, çok ilginç bir olay yani. Siz arıyorsunuz, buluyorsunuz, getiriyorsunuz. Adam kendine mal ediyor. Babasının malı gibi ben bunları 25 senedir söylüyordum diyor mesela. Şaşıp kalıyorsun. Olacak iş değil yani. Neyse, işin bu ayrı bir safhası. Artık beni de çok ilgilendirmiyor çünkü hakikaten midem bulanıyor. İnanın ben internete bile bakmıyorum. Bir tek program bile izlemiyorum televizyonda. Gördüğünüz gibi hap kadar bir televizyon var. Hiç ilgilenmiyorum. Ya bakmıyorum bile televizyonda o onu demiş, bu bunu demiş. Ne diyecekleri belli. Yani birkaç tane çok çok akıllı bulduğum, akıllı kabul ettiğim ve ayakları yere sağlam basan ve yorumlar yapabilen insanlar var. Onları da denk gelirse izliyorum onu. Onun dışında kimseyi izlemem. Bakmam da, ilgilenmiyorum da yani.